Sezgisel beslenme yaklaşımları nelerdir? Biraz onlardan bahsedebilir misin?
Ee, bu yaklaşımlar bazen e, kaynaklar buna alan olarak da bahsediyor. Sezgisel beslenme alanları da diyorlar.
Hı hı.
Ee, üç tane yaklaşımımız var.
Hı hı.
Ee, birincisi duygu durumumuza göre beslenmek değil de fiziksel yaklaşımlarımıza göre, fiziksel olarak açlık tokluğumuza göre beslenmeliyiz.
Hı hı.
Yani e, her insanın olduğu gibi işte aşırı duygu durum değişikliklerinde doğru yemeğe itiyor bizi.
Hı hı.
Belki iştahımız kesiliyor, aç olduğumuzu hissetmiyoruz, fark etmiyoruz. Bu gibi şeyler her insanda olan şeyler.
Hı hı.
Bunları birazcık daha otokontrole alıp daha çok fiziksel açlığımızı ve tokluğumuzu e, dinleyerek yemeliyiz, beslenmeliyiz.
Hı hı.
Diğer durumda birazcık daha bunu aşmak için çeşitli yollar aramalıyız. Kendi benliğimize dönmeliyiz diyorlar. Ekstradan da her sezgisel beslenen insanın e, açlık ve tokluk ipuçlarını güvenebildiği, duyabildiği söyleniyor.
Hı hı.
Yani tamamen bu e, otokontrole sahip olduğu ve tamamen buna göre beslendiği söyleniyor. İlk zaman, ilk soruda söylediğim gibi de bebeklerin buna tamamen endeks olduğu, yani tamamen bu yeteneğe sahip olarak doğdukları e, ve yapılan bir çalışmada da e, bebeği bütün gün boş bırakıyoruz.
Hı hı.
Yani istediği zaman istediğini yiyor. E, bir gün hiç yemek, yani çok az yemek yiyor, bir gün beş öğün yiyor, bir gün üç öğün yiyor. Ama gün sonunda yediği total besinlerin e, enerji dağılımları, enerjileri hemen hemen aynı oluyormuş. Bu yüzden de mükemmel bir sezgisel yeme içgüdülerine sahip oldukları ortaya çıkıyormuş. E, bu şekilde kaynaklar, bu şekilde araştırmalar da var.
Hı hı.
E, yani bu şekilde alanlar.
Anladım. Peki o zaman esasında biz doğ- yani doğduğumuz zaman bu sezgisel beslenmeyi esasında biliyoruz ama zaman içinde işte bize öğretilerle ve e, şeyle bozuluyor anladığım kadar, kadarıyla.
Hı hı. Evet, evet. Bilim adamları bunu savunuyor. Ee, tekrardan kazanmamız gerektiğini şiddetle tavsiye ediyorlar.
Hı hı. Hı hı. Okey. Sezgilerimize güvenecek miyiz? <laughs> Yemek yemeden önce.
<laughs>